Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu arkadaştan hıncımızı çıkartacağız.
Evet.
Bu bizi içimize al, içine aldı.
Evet.
Bak göstereyim nasıl aldı bak. Şöyle içine girdik bakın.
Nasıl oldu? Suyun içinde.
Venom gibi bir yaratık. Ve böyleydi. Resmen böyle. Kaldık. Elde geldi beni kurtardı. Kaldım yine. Elde geldi gel beni kurtar. Öyle değil öyle değil lan, koptu. Vallahi billahi koptu.
<laughs> Çıktı çıktı.
Vallahi billahi koptu.
Bu değil diye.
Aa, koptu kaldı.
Ay bu da çokmuş ay.
Tamam. Şimdi biz bunu hızlandıracağız.
Alo. Alo.
Çıkmış mı? Biz bunu hızlandıracağız.
Evet.
Ve bunu tekmeleyeceğiz. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Öyle bir şeyler yapacağız ki kolu çıktı adam. Şimdi hızlandırıyoruz. Arkadaşlar adama ne oldu yani? Adama ne oldu? Adamın kolu götüne girdi. Elida şu an hala uğraşıyor. Kaldırıyor, yere vuruyor. Gel bakayım adamcık. Gel ben seninle biraz uğraşacağım. Ya bakın, bakın adamın kolu kafasına girdi. Bak şöyle bir şey oldu, adamın kolu kafasına girdi. Bak burada da bak, burada nasıl? Burada kafasına girmiş kolu. Böyle amına bana para ver, bana para ver, bana para ver, bana para.
Adam mahvolduk. Adam gitti var ya.
Bunun adını biz korona taktık. Çünkü bakın korona gibi antenleri var.
Evet.
Ah korona korona çıkın dünya turuna.
Çıkındır Neyse neyse diye neyse neyse diye
Korona, virüs kaptım korona, yaşar mıyım sonra? Uzaklarda yarim var, ben ölürsem.
Mah.
Öldüm. Lan. Bir şey koptu, elde dur, elde elde adamın ağzına. Adamın ağzına.
Sıçtık. Adamın ağzına sokuştu. O tafam nerede? Adamın suyu benim tafamı suydu.
Dandiri dandiri diri dandan. Dandiri dandiri dandan. Görüşürüz arkadaşlar. Adamız, adamdan hıncımızı çıkardık. Görüşürüz. Bye.